Edirne'de Mert Baran Sağlam isimli gencin Çiçek Abbas filmindeki gibi dizayn ettiği nostaljik minibüs ilgi odağı oldu. Trakya Üniversitesi'nde öğrenim görmek için Edirne'ye gelen 20 yaşındaki Mert Baran Sağlam isimli genç, Ankara'da 1988 model bir aracı satın alarak Çiçek Abbas filmindeki minibüse benzetti. Usta oyuncular İlyas Salman ile Şener Şen'in başrollerini paylaştığı filmdeki minibüsün bir benzerini Edirne'de görenler yoğun ilgi gösterdi.
Ben genç yaşta olmama rağmen her zaman böyle içimde bir nostaljiye karşı bir tutku, eskiye karşı bir özlem vardı. Ve bunu böyle her eşyamda yapmaya çalışıyordum. Sonradan tabii yaş ilerledikçe bir araba alma fikri aklıma oluştu. Daha sonrasında Çiçek Abbas çok sevdiğim bir filmdi. Filmden de esinlenerek zaten aile boyu da bir servisçilik hayatımız vardı bizim. Yani dedelerimde, amcalarımda hep bu arabaların albümlerini gördüm. Hep bu arabaların fotoğraflarını gördüm. Ondan sonra da kendim böyle bir şey yapmayı denedim. Gören insanların hepsi eskiden yaşadıklarını hatırlıyor. Mesela kimi diyor ki işte ben bununla diyor iki tane üç tane çocuk büyüttüm diyor. Kimi diyor ki beni diyor bu diyor okula götürürdü, okuldan getirirdi diyor. Bu arabayla yaptığı işlerden bahsediyor. Gittiği tatillerden, gezdiği yerlerden, bu arabanın nasıl yolda bıraktığından bahseden bile, yani kahkaha ata ata nasıl bununla yolda kaldıklarını bahseden insanlar bile oluyor ama güzel anlar. Eskiye dair, o filme dair, işte gerçek yaşamından anlarına dair her şeyi hatırlatıyor bu araba.